Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5'in ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün geri kalan görevleri yapacağım. Ve Simon muydu neydi? Onun görevleri vardı işte. Bakalım. Onun görevlerini yapacağız işte. Bir tane adam vardı ya. Onun yanına gidelim şimdi. Amına koyayım, biz zaten şey seçmişti. Ne? Amına koyayım, dur, sus sus sus. Biz şey seçmişti zaten amına koyayım. En iyi çalışanım mı dedi, öyle bir şey. Hızlıca gidelim. Araba yeteneklerimi geliştirdim bu arada. Çok iyi araba sürmeye başladım. Amına koyayım ya. <laughs> Elim D'ye basacağına F'ye bastım amına koyayım. Yan yana ya ikisi. Hızlıca gidelim bu pezevengin yanına. Polise silah sıksam ne olur acaba? Aa, burada duracakmışız lan. Ben vallahi salağım amına koyayım ya. Şimdi tam sabah oldu.
You don't like me because you think that I am an Arab.
Anlamıyorum ki amına koyayım. Bir de dinliyorum mal gibi.
That boy, I am his mentor.
Mentorum diyor. Go to the house. House'a git diyor. Evine git diyor.
Financing, it seems like a shitty deal.
Neden geldik, neden gidiyoruz amına koyayım anlayamadım ki. Zaten evden geldik. Ne yapacaksak? Hızlıca gidelim. Hızlıca. Bas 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 bas. Araba da güzelmiş ha. Arkası güzel de önünü çok beğenmedim. Amına koyayım ya. Neyse, araba sağlammış ha. Yaptık. Para bile kırılmadı adam düzgün. Arkadaşlar ben şöyle bir şey gördüm TikTok'ta gezerken. Burada şeyler oluyormuş. Güzel arabalar oluyormuş. Aa, bu bizim arabamız mı olsa ne?
Hey, did you change your mind? When I discover that you betray me, perhaps. I hear you.
Arabayı da ezik motorcuyu. Ya motorcular amına koyayım, şu motora binmeyin ya.
I was gonna get that back to you.
Allah Allah, kendinize ayıp, günah ya.
You will get this.
Bak arabayla çarptım, bir şey oldu mu? Olmadı.
Then we talk. Insurance papers say they have a lock.
Bunlar basa tahtadan amına koyayım.
To gain access from inside the
Sus ya. Çok konuşuyor bu da. Sanki anlıyormuşuz gibi. Böyle badadadadada konuşuyor amına koyayım. Motorcu. Ters yönden giden biziz. Haklı da biziz. Çünkü motorcular her zaman haksızdır. Uuu. Araba güzelmiş ha. Ulan amına kodumun. Arabayı felç etti. Geber lan. Ben bunlardan çok çektim amına koyayım. Bak beddua mı etti? Ne yaptılar amına koyayım?
Gidiyoruz. Ya amına koyacağım ya. Cops diyor vere. Anlayamıyorum ki. Ya amına koyayım. Arabanın zaten bir orası kaldı sökülmeyen. Orası da gitti. Neyse. Buraya tırmanacağız şimdi. İçeride bir şey var çünkü. Bunu etkisiz hale getireceğiz lan götün başında. Sırtım ama ne götüm ama. Durun ki. Oh. Bir şey değil mi? Buraya zıpla diyor. Gene ne oldu amına koyayım? Baba diyor.
LOL, you suck fat man's dick.
Amına koyduğumun o da oyun oynuyor ya.
Get off my face, you lucky homo.
Oh my god, seriously? My brother is
Kızın evi. Lan! Sapık diye babasını çağıracak amına koyayım.
Oh my god.
Radar diyor. NTC. Amına koyayım ben ne yapıyorum ki hiçbir şey. Lan. Ne yapıyor oğlum bunlar? Pompa mı yapıyorlar? Ha. Lan bu şeyin ailesi değil mi Michael'ın? Michael'ın ailesi oğlum bu. Ya amına koyayım ben buradan nasıl geçeceğim? Ya. Geç amına koyayım ya. Kamali diyor.
You're a real pro, Mrs. DeSanta.
Hah, geçtik amına koyayım. Nasıl gözü varsa götünde mi gözü var artık, arkasında mı gözü var? Şöyle gidelim. Bu Simon'un yanına götüreceğiz bu arabayı. Arabalarını mı çaldık, ne yaptık la?
Hey, Simeon, got the ride, man.
Simon'u aradık.
I'm coming back. If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Simeon. Oo! Araba haşat oldu. Ha, arka Kim la?
9mm semi-automatic.
Ha, Michael.
Your skull. Don't look around. Take me where you're going.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy was behind on his fucking note.
Unlikely.
Altta yazıda yok ki.
My son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit. Well, you need some motivation?
Bak bende silah var ha.
You're working a credit fraud.
A credit fraud? Be serious, dude.
Ya ne diyorsun la?
Just work the fucking repo.
I appreciate a kid who follows
Neyse gidelim. O bir şeyler anlatıyor herhalde bize. Öğüt mü veriyor? Ne yapıyor amına koyayım?
We'll have a beer.
Just up here.
Okay. Stop the car.
Bak drift atarım öyle.
That is the place, man.
Ne diyor? Stop the car diyor. Dead ship, Delta ship'in window camına gir diyor.
Come on, kid.
Bir sürü cam var oğlum, hangisine gireceğim? Buraya herhalde. Drink. Oo amına koyayım. Adamın camını kırdı.
What the fuck are you doing?
Ne yapıyorsun amına koyayım diyor.
It's not exactly how.
Aha şimdi dövüşeceğiz. Ha? Ha? Sen benim arabamı ne çalıyorsun? Amına soktum. Oha! Bu tekvandocu amına koyayım.
Recognize this car? Huh? Does it look like...
Neyse. İyi dövdük ama ha. Tekvandocu lan bu. O ara sahneleri yanlışlıkla atlıyorum ya. Bizim görevlerimiz var mı? Oo bak şurada bir tane görev var. Oo aynı arabadan bizde de mi var la? Evimize girelim. Bir gece oldu, sabah oldu.
You're such a fucking
Ne oluyor amına koyayım?
Why the fuck
Aa tartışıyorlar. Ergenlikten de artık şey olmuş. Annesiyle tartışıyor.
We're taking my wife's car.
Bu da ne yapıyorsa. Sigara yaktı bir tane.
Hey, Jim. I'm going for a drink with...
Değil mi?
Dad, shit! I'm in our boat going down the West Highway.
Siktir diyor.
It's been stolen.
What? The yacht's been stolen?
I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it. They just want to take it. I'm hiding in the head.
You're insane! All right, I'm coming. For my boat.
Herhalde ne diyor? Tekneyi mi kaçırdılar diyor. Ne diyorsa.
Change of plans. My darling boy is in trouble.
Anlayamadım ki.
Hey, I'll help you out.
Teknemi kaçırdılar mı diyor. Beni mi kaçırdılar diyor.
Don't ever have
Böyle bir şey dedi.
Hey.
Yacht ne diyor.
You're the boy,
Yani şey.
More like falling in traffic.
Ne diyor ama <laughs> anlamadım ki.
You'll be fine. Anything happens, I got a piece of the glove box.
Bak man.
I'll cover you.
Oh, yeah, man, fine.
Just fucking fine. So you thought of everything, right?
Fuck you.
Well, you said you want to learn the This is the old way.
Oo, yeşil araba nasılmış la?
I can't do this shit from here. Get me close.
Çok iyi sürüş yeteneklerimle bunu götüreceğim şimdi.
Fuck.
Ya nereye atlıyorsun amına koyayım? Boşluğa atladı, oraya nasıl tutundu? Ben onu anlayamadım. Bunları biz de ezelim. At kardeşim bize, ben eziyorum buradan. Franklin.
Who are you stealing from?
At at. At onları amına koyacağım, at.
The wrong retiree! If you hurt my or my boat, you're pirates, you know that?
Bas bas bas. İyi gidiyor ha araba. Uy.
Hey, this dude trying to kill me, man.
Hey, you asshole!
Hey, ain't you covering me?
Hop kafasını ezdim amına koyayım.
All right, now look for my son.
Dad? Wait, you're the guy from the dealership.
Lan Jimmy'yi şey sandım la.
And it's a bro.
Sesinden tanıdım.
Jimmy!
Amına koyayım.
Watch out for the boom!
Dude ain't got no script, man. Get up under here.
This is it. Oh my.
The fuck is wrong?
Ha, aldık onu da.
Dad!
Don't dad me, you little shit!
Mother!
Ha, onu da vurduk silahla.
You better Ah, this is gonna kill me.
Ezelim. Bitch. Hayırdır lan? Ez taksiciyiz. Arkadaşlar bizim silahımız yoktu. Nereden geldi bu silah onu bilmiyorum. Daha yeni açtık bu karakteri zaten. Ne ara silah geldi?
Homie, come on.
Ama Franklin atlayacak şimdi.
Closer, man, close.
Ha, kaportasını kırdı arabanın amına.
Maybe like point the other way.
That everyone? All right, time to get the boat back.
You've made me an accessory to manslaughter!
Lastiklerine sıktım arkadaşlar.
Now that doesn't sound good!
Aha araba bozuldu.
Damn, that's the engine, man. We ain't chasing shit in this thing.
Come on, stay with me.
Yakalayamadık. Ne yapacağız?
Stay with me. Ah, my fucking boat!
Los Santos Customs.
It's just
Şey diyor, tamirciye gidiyoruz herhalde. Arabadan dumanlar geliyor.
Hey, man, ain't how. He gonna look after me.
All right, take what's in my pocket, a couple thousand bucks.
Geldik.
That'll cover it, right? So you sure you're good?
Yeah, I got this.
Diyor ki welcome to Los Santos Customs diyor.
Oh, man, I'll just stick with Jimmy, homie.
So, what's the deal, man?
Huh?
You and my old man? I see you at the Someone steals my whip, and Papa's all like, he's been down there to talk to you guys.
Oğlum ne ara biz Franklin'e geçtik la? Neyse siktir et.
Your pops did more than talk.
What'd he do?
Look, man, if he ain't tell you, I ain't gonna tell you.
Şöyle gidelim de.
But I lost my fucking job and I thought let me find new one.
Bu nedir la? Tam ergen amına koyayım.
Dude, my dad is retired. Like, fully. Like, his only marketing skills are watching TV and daytime drinking.
Vallahi anlamıyorum ya.
Man, look, I don't know, homie. He seems okay to me. Shit, he saved your ass.
Uy,
Nah. Well, maybe we good together, you know?
What's wrong with you?
Like maybe we can get shit done we couldn't do separate.
If it keeps him out of the house, that's cool by me.
Yeah, well...
Uy, nasıl vurdum la?
I'm sorry my dad lost you.
Böyle şeyli vurdum, gecikmeli.
Tough. I mean, I'm employmentally challenged at the moment.
Oh, you got fired, dude.
Bak sizden bıktım, bıktım sizden. Bıktım amına soktuklarım. Düzgün sürün şu arabayı.
Yeah, homie, you been putting them
Refleks yok, bir şey yok. Adamlar ben çarpacağım zaman kaçmıyorlar.
I didn't get a job.
Motor üstten de öyle ya.
I had a job. It feels like hard work.
Vallahi çöp kamyonuna saldırıyordu. Motovlog çekiyor amına koyayım.
Hey, you play righteous?
Bir tane kask takıyorlar. Bir de kamera GoPro takıyorlar bir tane.
Not since
Sonra kavga ediyorlar milletle. Dövüyorlar bir de. Kaskları var ya, kafayı bir vuruyor amına koyuyor. Bu araba ne lan? İşte ben bunlardan bahsediyordum. O garajdaki arabalar var ya. Oradan çıkıyor garajlardan. Görevde olmasaydık kullanacaktım da. Bakarız şimdi. Hızlıca gidelim şu evimize. Bunu da evine bırakacağız. Bak, Ferrari var orada. Uy. Hiçbir yere çarpmadan gittik. Getirdik bunu da evine.
Hey, so like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know?
Yeah, I think about it, homie.
Or
Ne diyor? Jimmy ile arkadaş olduk.
In your home. Are you insane?
Başka görevimiz var mı? Görev.
Spend it on a fancy tablet or something else that will improve your life right away and give you a real chance of success.
Jimmy diyor ki F-Dog diyor.
Playing 80s hits, buy some phones advertised by a rapper.
<laughs> Ne diyor ki anlayamadım.
Let
San Andreas diyor, at.
you. We know times are tough.
Soru işaretine gideceğiz herhalde. Soru işaretine gidelim bakalım.
Come on, don't be crazy. Start spending.
Orada yolda bir tane araba vardı ya böyle rengarenk. Onu da alacağım gelirken.
Hey, look, man. Look! You were like a son to me. Employee of the month. Does that mean nothing to you? Man, the dude had a gun to my head. No loyalty, no integrity.
Nereye gitmiş la araba?
Taking the bullet. My business, my totally legitimate business.
Ne diyorsun amına koyayım?
My boy.
Kapat ya.
Destroyed yesterday when a joyrider smashed premium
Çok boş konuşuyor. Konuşuyor, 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 konuşuyor ama hiçbir yarak anlatamıyor.
financing, but the owner, Simeon Yetarian.
Kapatalım. Hey yaragım.
Lonely ass.
Kız kim la? Bu ne lan?
What the fuck is wrong with
Aynı uyuşturucu kullanmış gibi amına koyayım.
Well, your ass don't Hey, look, let's make this quick.
Tövbe estağfurullah. Gözleri de sararmış.
I got shit to do.
Bu virüslü müdür nedir?
Nigga, you need to slow it down. Tanisha was right.
Kardeş gel. Tonya'ymış adı.
All right, shit,
Tonya Monya. Toynak.
Truck at the Davis Sheriff Impound.
Hadi bakalım.
oh, man, how did I get dragged into this?
Şey de yaptım.
We both know you always been sweet on me.
Oo, gördün mü Tonya?
<laughs> Franklin Clinton.
Shit, your ass must be high.
Tonyak.
I told you, I don't do that shit no more.
Toynak da oğlum, ne Tonya'sı?
I mean, I baby doze now and again just for the taste. But I'm doing good, boo. Your eyes don't lie.
Uy, hareket yapacağım diye vallahi arabayı haşet ediyorduk ha.
There's JB's truck. Let's go bring the cha-ching, homie.
Trak al diyor. Trak alalım. Çekici. Bunu kapatalım şimdi. Hadi la. Ben şimdi yapmıştım ha. Bu orospu önce yavaş yavaş yürüyor. Uyuşturucu kullanıyor herhalde, gözleri sararmış.
Yo, we on that like ugly on your mama.
Mama falan diyor.
It's Tanya, fool, and my boy Franklin. We feeling JB.
Oğlum bu arabayla drift atılır mı la? Bu arabayla bir drift atacağım. U dönüş yapacağım şuradan.
The hook is down, and it should slide right in.
Adam altına sıçtı lan çarpacağım diye. Bu arabayı mı çekeceğiz ne?
All right, baby. Back it up nice and steady.
Baby maybe diyor. Bak direği de söktük senin yüzünden.
Okay, we are in, baby.
Taktık.
Let's get this back to the lot.
Lan bak bana baby deme, seni vururum ha.
This was not how I saw my day.
Biz de baby diyoruz lan, ona babe diyoruz. Impound. Gösterdiği yere gideceğiz herhalde.
So I ain't seen you around the hood much.
I've been trying to branch out. Can't stay in forever.
Bana para vereceğim mi?
Oh, nigga got airs now. I remember you before you was a wannabe when you just was.
And I remember you and JB before y'all was dope heads.
Sus ya. Para vereceğim mi sen onu söyle.
You the one all turfed up. JB smoking, but he ain't smoking homies.
Lan.
He out here grinding, towing cars, paying bills.
Araba zaten şey 5 basıyor.
For real.
Bu da bu bunaltıyor beni.
Cause I it was me out here towing cars for him.
Konuştu.
And looking damn fine doing it too, baby.
Gidelim bir şuraya. Yeter lan. Traktör sürmekten bıktım.
Okay, we make the drop where they got the areas marked.
Bir de bana anlatıyor.
They get real finicky when we don't leave it in the right place.
Dur. Sus tabi yapacağım.
Okay, you got it. Release that baby.
Sus. Araba sürme oyunu yaptık iyice. Arabanın <laughs> anasını siktik zaten getiresiye kadar. Allah. Durun şuradan bir tane şey arayayım. Ambulansı arayayım da gelsin götürsün şu polisleri. Baksana adamlara yazık oldu.
Hello, this is 911.
Bir tane adam geldi öldürdü.
What emergency service do you require? Thank you.
Paramedik.
Paramedics are en route to your current location.
Lokasyonuma geliyor diyor. Ya yeter lan. Ay yerimi bilmiyorlar da. Evimize giren.
Hey, man.
Karımız aç herhalde.
Tracy.
Tracy diyoruz. Kızımızı çağırıyoruz. Sigara yaktı bir tane de anlayamadım. Aha. O işte o golfçü var ya. Onun işi. Paraya şey yapıyordu ya.
Amanda!
Kadın götürüyordu.
Amanda! You better not
Franklin'in evlerine girdik ya, orada görmüştük. Aha. Beyzbolcu.
Truck yours?
Guy's doing some work for me. He'll get it back. Might have a dead body hooked to it, but he'll get it back.
Tenisçi gel amına kodumun oğlu.
So we killing
Ondan biliyordum zaten.
He'll wish he was dead. Is that a problem?
Tenisçiyle pompa K yapmışlar.
Dog just shit in another dog's kennel.
Exactly. People been shitting in my kennel for too long.
Hayır. Tenisçi kaçıyor şu anda arkadaşlar. Herhalde bizim karıyla şey yapmış.
He ain't slipping this.
Neyse şuraya gidelim de. Ne yapacağız ki artık?
There's a winch in the back of the truck. Tied a cable to one of those supports up there.
You finna pull his deck down?
Hey, that prick pulled my marriage down.
Ne diyor?
Man, you really gonna be this fucking dramatic?
Yeah, whatever.
I told you I comped the session.
Aha kilotla girmiş ama.
There were a lot of freaking sessions, bud.
<laughs> Kilotla kavga ediyor.
You were working on more than Just her backhand.
Mandy's backhand has come a long way, bro. But sometimes it's got to get worse to get better.
Bro mro deme bana.
Yeah, well, maybe I should come back, practice my backhand on your face.
Tutarsam sen görürsün.
Oh, Bud, your negative energy is seriously bringing me down.
<laughs> Oh, I hope it is, bud.
Face. Hadi bakalım.
We hooked up, man.
You come into my house, take my money, and nail my wife? Are you fucking kidding me?
I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud.
Ne diyor oğlum bu pezevenk?
And we'll see how you like when someone fucks with your shit.
Ne konuşuyor? Şimdi seni evini yıkacağım amına kodum.
Well, hey, you got the wrong idea.
Evini başına yıkacağız arkadaşlar.
Fuck!
Karısını aldatıyor.
Go! Ha ha! Let's see what happens.
Dude, you are probably crazy. Oh, shit.
İyice.
Yeah, what
Oo. Evini yıkıyoruz arkadaşlar.
Man, I think that shit's coming down, man. Man, get some force on that motherfucker.
Aha yıktık arkadaşlar. Bak işte bu erzaklar dökülüyor ya, bunları işte fakir olanlar falan toplasın. Evine götürsün yazık. Neyse evini başına yıktık herifin. Çok iyi oldu. Böyle racon koyarız amına koyayım.
Mr. DeSanta, what the hell? That's not my house!
Ne yapıyorsun diyor Santa.
Bullshit.
Oh, bro, I couldn't afford a place like that. I'm a tennis coach. I hit balls for a living.
Tenis koçunu diyor, ne yaptın, siktin mi diyor.
You! You're a dead one!
Aa, çırpınıyor bir tane karı.
Green light!
Yeşil ışık diyor.
Give you green light!
Oh, I'm scared, lady.
Granzo mranzo bir şeyler dedi amına koyayım. Kürtçe Anzo manzo mu dedi bize amına.
Hey, man, that's a mean looking motherfucker right behind
Bak. Gelin lan.
Oh, that was quick. All right, help me deal with this.
I give it a go, man. Keep driving.
We can handle this, right?
Bu kadar kolay mıydı la?
Yeah, my nigga, that's it.
<laughs> Ben bitiririm amına koyayım.
Okay, we go back to my house.
5 dakikama bile almadınız amına koyayım.
Shit.
5 dakikada 5 can alırız. Hadi bakalım.
I don't know if you hit it.
Bir racon koyarız amına.
Game's all over. Your game's all over the place right now.
Oo, bir de raconlu şarkı açtık.
Ah, thank you. Are you sure I didn't hit?
Whew. Hey, thanks for the help out there today, I had no idea it was gonna get that hot.
Ne diyor? Idea idea diyor.
Those houses off the hillside sure has a weird way of fucking with people.
Yeah, well, I thought I was through with all that shit. I don't know what the hell's going on.
Oh, shit, I think we're about to find out.
Aha. O vurduğumuz adamlar var. Çetesi geldi herhalde.
Do you know who I am?
Do you know who I am? Do you?
Amına soktum.
Do you? You?
I think so.
Good.
Aralarına getirmiş yanına.
You are. I know where you live. Who are you?
I'm Franklin.
License.
Sen kimsin diyor. Bak pezevenge bak.
Well,
Onlar vururum amına koyayım.
maybe hell, Mr. DeSanta here. Who am I?
I think Martin Madrazo.
Good boy.
Madrazo diye tanıdı bunu.
Give him a little of a background. Man, Mr. Madrazo.
Mr. Madrazo diyor.
Mr. Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up.
Mr. Madrazo diyor, böyle birisi tanıtıyor. Mafya mıdır amına koyayım?
Smart.
Bir racon kesiyor.
Now, Michael, got a question for you.
O amına koyayım.
What did you Protection!
Dövüyor la bizi. Oğlum Franklin bir şey yap amına koyayım.
Wonderhome down the hillside in Vinewood Hills.
Franklin bir şey yap amına koyayım.
I thought I was banging my wife.
Bu da zencidir menci, güçlüdür amına koyayım.
Well, that's a strange house for a tennis coach.
<sighs> I wasn't thinking straight.
Clearly.
Yeah.
Franklin'e bakıyor. Avaz avaz.
Well, Natalia will need while you finance.
Adamlar da var. Sen göreceksin amına koyacağım sen.
Sure.
Good. And I'm guessing here that the rebuild will be somewhere in the 2.5 million range.
Ne boş konuştu la bu. <laughs> Adamın gözleri gitti amına koyayım.
Of course.
Great.
Of course dedi. La tükürdü.
That's
Bunu amına koyacağım, beklesin. Mafya olayım mı?
Come on, man.
Hadi hadi adamım dedi.
Hello. Is this still the number for Lester Crest?
Who's asking?
Who's asking? Who's asking?
Asking masking.
You're awful cagey.
Hadi bakalım.
Even for a dead man, Michael.
Ooh, you don't sound good, buddy.
Ya bu da konuşuyor anca.
<laughs> Tactful and charming even in death. Hey, come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you. Murrieta Heights.
Whoa, whoa, wait. Hey, how do you... Hello? You fucker.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. 3 tane görev yaptık toplamda. Arkadaşlar adamlar bize racon kesti la. Nasıl dövdüler bizi? Hiçbir şey de yapamadık, mafyadır. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atın arkadaşlar. Yorum daha önemli. Abone de önemli. Hepsi önemli. Hepsini yapın. Görüşmek üzere. Bay bay.